Robogil'den merhaba. Bu videoda görme engelli bireyler ve ekranı görmekte zorlanan yaşlarımız tarafından e, robot süpürgeleri cep telefonu uygulamasıyla nasıl kullanacağını göstereceğiz. Bildiğiniz gibi e, Android'de TalkBack fonksiyonu ve Apple'da da VoiceOver fonksiyonu açıldığında, aktif edildiğinde e, e, telefon ekranda bulunan menüleri sesli olarak okuyor ve e, görme engelli bireylere veya ekranı görmekte zorlanan yaşlarımıza veriyor. Şu anda ben e, Android uygulamasında TalkBack uygulamasına ayarlar bölümüne girerek aktif ettim. Gördüğünüz gibi şu anda bir ettim, açtım ve ana sayfadayız. E, bir görme engelli birey gibi veya ekranı görmekte zorlanan bir birey gibi parmağımızı ekranda dolaştırdığımızda mesela gördüğünüz gibi
Bölge te- bölüm düzenleme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Gördüğünüz gibi parmağımı sol tarafta gezdirirken gelen menülerde direkt okudu. Etkinleştirmek için iki defa okuma dedi. Bir alta gelelim.
Harita yönetimi.
Evet, bu şekilde bütün menüler gördüğünüz gibi
Etkinleştirme bölüm bölge temizliği. Buraya git. Alan sanal hat. Yasak alan. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
evet
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
gördüğünüz gibi menüler düğme olarak değil, bir menü isim olarak tanımlandığı için fonksiyonlar açık olduğunda okunabiliyor. Bu şekilde gezdirdiğinizde ürünü başla komutunu bulduğunuzda gördüğünüz gibi son altta iki defa dokunmamızı istiyor.
Temiz Emiş başla. Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
İki defa dokunalım.
Dur.
Gördüğünüz gibi robot süpürge çalışmaya başladı.
Dur.
Tekrar iki defa basılırsa robot süpürge durur. Ee, şarj istasyonu dönme komutunu verelim.
Dur.
Gerçi robot işini bitirdiği zaman dönecektir ama diyelim ki başka bir komut vermek istedik. Yine elimizle gezdirken
Buraya alan sanal yasak alan şarj istasyonu.
gördüğünüz gibi şarj istasyonunu bulduk.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Evet, iki defa dokunalım etkinleştirmek için. Evet, robot gördüğünüz gibi şarja dönüyor dedi ve dönmeye başladı. Bu şekilde görme engelli bireyler veya ekranı görmekte zorlanan kişiler, yaşlarımız, e, tekrar ediyorum, Android'de TalkBack, e, Apple'da da VoiceOver fonksiyonlarını uygulamadan aktif ederlerse e, bu şekilde ekranda parmaklarını dolaştırarak menüleri dinleyebilir ve menüye çift tıklayarak robota edebilirler. Robotunuzu iyi günlerde kullanmanızı dileriz.